Hepinize merhaba arkadaşlar. Yıkılmayan Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün FIFA World oynuyoruz. Ultimate'deyiz. Online sezonlarda yedi puanımız var ve tüm maçlarımızı kazanırsak bir üst klasmana çıkacağız. Takımın başına Joachim Löw'ü getirdim. dört üç üç taktiği. Diğer oyuncularımız da hazır. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Bir rakip buldu galiba. Evet. Formasını seçiyormuş. Seçsin. Ben çubuklu formamla oynayacağım. Fenerbahçe ağırlıklı Türkiye Ligi kadromuz var. Karşımızda Bentekeli Soldadolu İngiliz kadrosu oluşturmuş arkadaş. İngiltere Premier Ligi'ndeki oyunculardan oluşan bir kadro. Biz mütevazi kadromuzla elimizden geldiğince yüksek performans elde etmeye çalışıyoruz. Yetmediği yerde yine Fenerbahçe formasıyla bir İngiliz, Alman kadrosu kurabiliriz arkadaşlar.
Hello, I'm Martin Tyler, and this is Anfield.
Yeterli parayı sağladığımız zaman.
Well, you've got your Anfield memories, much uh, more pertinent than mine, but mine is that it's the best parking position in world football, really.
Evet.
It's a marvellous thing.
Ve başlıyoruz.
The see very pay attention, feel very intimate, very involved with the match with the wonderful fans as well.
Diego. Caner Erkin, hafif bir kasma var.
Yep, yeah, that's right. And you sit up there and, and you watch uh, Walk On being sung, you Anfield, walk away with Stamford It's a fantastic sight.
Emenike. Emenike. Emenike yardıracak mı? Emenike taca çıkartmadı topu. Emenike müthiş bir çalım. Emenike. Emenike şutu çekemedi. Penaltı mı?
It's a penalty.
Penaltı. Juan Mata Emenike'ye. Coutinho mu hangisi göremedim. Heyecandan ve Raul Meireles topun başında. Raul Meireles golü atıyor. beşinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Portekizli oyuncu Raul Meireles Fenerbahçe'mizin golünü atıyor.
The silly penalty to give away, and that's what it cost them.
bir sıfır öndeyiz.
It's been put away.
Yeah, twelve yards, it's
Bağlantı gayet güzel gösteriyordu ama oyunda bir donma var.
quality convert, but uh, never as easy as it
Sebebini bilmiyorum. İlk şutumuz gol oldu diyebiliriz.
looks, but it was there. Well, I'm not sure if he intended that. It's crept just under The bar, and it was an unstoppable shot.
Çok kasıyor.
Jesus Navas, and it's back to him again.
Sebebini bilmiyoruz. Hakikaten yani çok seyir zevki yüksek bir maç sunmak isterdim sizlere ama
Playing forward with some danger. Now they're passing the ball well. Man, with aggression, has sent the ball over the touchline.
oyun takılıyor. İnşallah düzelir. İlerleyen dönemde böyle bir şeyle karşılaşmayız. O nasıl bir top kesmedir?
The referee's had a good look at it, but he's decided it's fair enough.
Hayret ettim. Oyuncular birbirine girdi.
He's played the ball until he touched the man, but it could have been dangerous. Raul Meireles.
Raul Meireles. Fenerbahçe'nin tek golünü atan oyuncu.
Now he's looking for support.
Şeyşu'ya doğru.
Change of possession here.
Atıf Şeyşu. Topa yetişemedi.
Good work to get the ball early. He's got it now. Excellent passing here. Cut out. It's great resilience to ride that tackle.
Emenike. Emenike attı. Şeyşu yetişemedi topa. Kalecisi uzaklaştırdı hemen. Hiç riske girmedi.
Good skill.
Diego da hayret baskı yapıyor.
The ball there at the right moment.
Benim takımımda herkes baskı yapacak arkadaşlar. Baskısız olmaz bu işler.
Lost it.
Caner Erkin. Caner Erkin havadan pas attı. Emenike'ye doğru. Çok soğukkanlı indiriyorlar topu.
Mata.
Evet, uzaklaştırdık.
He's got support here.
Orada Erkan Zengin vardı ama.
It's a turnover in play.
Şeyşu'nun pası Emenike'ye doğru. Emenike. Emenike. Emenike.
Opportunity here.
Emenike'nin pası.
Here's the chance.
Vur. Vur. Vur.
Goes for goal.
Atamadık.
He's intercepted.
Erkan da atamadı. İkinci golü bir türlü atamadık.
That teammate's made himself available with decent movement here. Which way is he going to go now? Support on either side. Keeps it going.
Raul Meireles.
For it.
Meireles.
Put himself in front of the shot. Good block.
Defansta kaldı top. Donduğu için yeteri kadar
Guardado.
konsantre olamıyorum.
He's lost the ball here.
Tuşları kıracağım neredeyse o derece.
Diego. Raul Meireles. Great tap.
Bir çalım atayım dedim, olmadı.
Jesus Navas.
Şey şu. Çalımı atamadı. Hakem de Diego'nun önünü kapatıyor. Evet. Şey şu. Şey şu önünü kapatabilecek mi rakibini?
Good forward play from them.
Ve kapattı. İlk topu kesti.
Öyle bir pas yok arkadaşlar. Öyle bir pas yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir gol yok. Öyle bir gol yok.
Here's the shot.
Tut onu Volkan.
Keeper refusing to be overpowered here.
Volkan tuttu.
What a shot.
Adamsın Volkan. Evet. Havadan harika bir pas. Sneijder'e doğru. Sneijder Erkan'ın koşu yoluna doğru atacak. Attı. Erkan gidiyor. Erkan Zengin. Erkan. Erkan'ın ortası.
Good defensive play from the Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Emenike'ye doğru mu? Hayır. Erkan'ın ortası kornere gitti. Evet. Orta geliyor.
He heads it for goal. That's very, very easy for Petr Cech.
Şey şunun kafası kaleci Peter Cech'te kaldı. Ve ilk yarı bir sıfır Raul Meireles'in attığı penaltıdan Fenerbahçe'nin bulduğu golle bir sıfır bitiyor arkadaşlar.
So it's one nil here as the half-time whistle goes. Well, it's been tight and chances have been at a premium, but we've had a breakthrough, and now we await really what the reaction's gonna be from what the managers say to the two teams at half-time.
Yeah, I mean, it wasn't the best in the first half. Sometimes these kind of matches can explode into life in the second half with plenty of goals.
Hemen maça devam edelim. Kadroda bir değişiklik yapmayacağım.
Let's hope that's the case.
Rakip ne kadar kurcalar bilmiyorum. Zaten donuyor.
The substitute coming on to try and repair the damage now.
Evet. Christian Eriksen'i aldı Theo Walcott'un yerine.
Where he started the second half here at Anfield.
Erkan bu dakikalarda defansa yardım ediyor.
Did he find it? Christian Eriksen. Some potential in this move. Soldado. Tete!
Hayır.
He needed again, the goalkeeper. He's got him an Eriksen!
Evet, Eriksen'i attı ve beş dakika içinde golü buldu arkadaş. Ağlara hareket çekiyor şu anda.
Got away
Bu da olmayacak işti. Donduğu için müdahale de edemedim doğru düzgün.
practice in the practice.
Volkan da tam rakibin önüne doğru sektirmiş topu.
Mousa Sow, pure and simple. This lad has done it time and again during the course of his career.
Olmayacak bir iş.
Well, we're back at level pegging again at one one.
Neyse.
Diego.
Diego ayağındaki topu verdi.
Jesus Navas. It's quite a waste of having the ball for a serious period.
Evet, çok soğukkanlı hareketler.
Wesley Sneijder. Now he's looking for some support.
Nereye atıyorsun Sneijder?
Do a lot better than that normally, Wesley Sneijder. Christian Eriksen.
Allah'ını seven defansa gelsin. Bu nasıl oyun oldu böyle?
Opening, what a chance! He's fighting!
Evet, Volkan'ın sektirdiği ikinci topta da golü yiyoruz Coutinho'dan. Topu bir türlü çıkartamadık.
Akıcı olan oyundlardaki performansımı gayet iyi.
Terrific header from a player who just loves attacking the ball like that.
Ama böyle donan oyunlarda tam konsantre olamıyorum.
And uh, although he's tall, he jumps his height as well.
Bir türlü olamıyorum yani.
Beautifully timed. But it's no coincidence how many goals like this has he scored. He's just that ability to sniff out the chance, to anticipate where the keeper's gonna spill it.
Erkan. Hiçbir şey bitmiş değil.
Well, now it's two one. There is some uh, backup for him in this position.
Erkan müthiş sıyrıldı. Erkan ortasını açtı.
Cross that side, and the defender read it well, to be fair.
Ah Emenike.
Well, they've got the corner now to try and get themselves level.
Kornere çıktı top.
And here's the header. Had a check with the catch.
Emenike'nin kafası Peter Cech'te kaldı.
Pretty easy one.
Fenerli oyuncular ileride baskı oluşturmaya çalışıyor.
Helping his teammate here, who's fastened onto that header.
Şu an Aurelien Chedjou pası Erkan.
Got room here.
Erkan'ın pası Diego. Diego Ribas. Verdi yukarı. Erkan. Erkan şutu.
Oh, well reached by the keeper to turn it away. Here is a corner for them.
Peter Cech.
Just trailing by the one.
Gerçi iyi vurdum ama kalecisi uzandı. Caner bir orta daha. İçeriye doğru bu sefer.
Changes feet.
Vur Erkan. Erkan vuramadı.
Goes to goal with a volley.
Yani vurdu ama defans orada topu aldı.
The face of the opposition.
Evet, Benteke fiziğini kullanarak topu kaptı arkadaşlar. Bu adam Belçika'nın önemli yıldızlarından biri.
Eriksen.
Aston Villa'da oynuyor.
Support here.
Ve muhtemelen bir İngiliz kadrosu kurarsam kadromu onu dahil etmeyi düşünüyorum. Az kaldı, üçüncü golü yiyorduk Jesus Navas'tan.
Yeah, you wonder how many more chances there will be for that player.
Evet, Gökhan Gönül dakika yetmiş üç olmuş.
Wesley Sneijder. He wants support. He's certainly got it in this attack.
Önde olmanın verdiği avantajla artık kendini yere bırakmaya başladı rakip. Erkan, Erkan hadi Erkan, bu golü attır.
Maybe the cross.
Bu golü attır arkadaşlarına.
You've got to pass it for a purpose, haven't you?
Rakip defansı hakikaten sert yapmaya başladı.
And they were just knocking it around and led to a silly error.
Dakika seksen oldu.
Christian Eriksen.
Buradan Egemen'i çıkartırsak muhtemel bir golü yeriz, kesinlikle yeriz. Egemen yapma Egemen. Egemen yere düştü. Hayır. Evet. Çok salak bir vuruş yaptı. Solda Doğu.
Frustrated.
Yeah, I think so. It just goes to show everybody's human.
Caner Erkin.
Time is ticking away here. Four minutes to go.
Diego'dan Meireles'e. Dakika seksen yedi, artık top çeviriyoruz.
Side to side.
Emenike'ye doğru. Hadi Emenike. Emenike'nin önünde kalmadı. Dakika doksan. Maç artık gitti bile diyebiliriz yani. Bu dakikadan sonra, bu pozisyondan sonra hatta maçı bitirir hakem.
Now that's a waste. Too close to the goalkeeper.
Volkan'ın sektirdiği o iki top hakikaten canımızı yaktı.
Wasn't the goalkeeper. It's one of his teammates that blocked the shot.
Kımıldatamıyorum bile artık. Oyuncularım oynamıyor ve Yugoslav faulüne yatmaya başladı. Maç bitti arkadaşlar.
Well, this late in the season, the incentive is perhaps not quite there, but no one wants to get beaten.
iki bir yenildik.
Um, they're gonna stay in the division anyway.
Yeah, I think it looks that way, but they've got to be careful.
Böyle olsun istemezdik ama yapacak bir şey yok.
They can't afford too many more performances like that.
Son üç maçımız kaldı.
I do hope you've enjoyed what has been.
Diğer maçta görüşmek üzere. Yıkılmayan adamdan ayrılmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.